Sakin sakin.
Abi seni takip abi. Abi seni çok
Eyvallah Cano, eyvallah
Pimi abi.
abi.
canımsınız. Ben de diyorum istek atan kimmiş bir bakalım dedim.
Abi
MODGA Pimi abi.
abi istek attım sana kabul. Abi lütfen istek at.
Efendim canım benim.
Abi, kabul et abi. Abi seni çok sıkı takipçinim.
Klanımdasın zaten, istek atmana gerek yok. Canımsın. Zaten istediğin zaman buradan çağır, ben gelirim, sorun değil.
Abi. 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 Abi ben uca
Abi her zaman kalbimdesin.
Ama
videolarını izlerim abi.
Abi her zaman kalbimdesin. Abi her zaman kalbimdesin.
eyvallah.
Senin her zaman kalbimdesin.
Eyvallah güzel insanlar. Gerçekten beni çok sevindirdiniz.
Abi.
Abi atlarını lütfen kabul et abi.
Abi ben de şu an giremiyorum abi. Ben de senin bütün videolarını izliyorum abi. Abi lütfen abi. Uca yolla abi. Lütfen abi. Seni çok seviyorum abi.
Lan boş boş. Abi lütfen sen tek benim isteğimi kabul et abi.
Sen,
Tek bak tek isteğimi kabul et. Senden UC istemiyorum. Popülerlik istemiyorum. Sadece o isteğimi kabul et.
Benim de abi.
ben senin ya Cano gerçekten bak klandasınız. Bir de benim istek listem dolu. Herkesi kabul edemiyorum. Canımsınız. İstediğiniz zaman klanda kalırsanız zaten ben her zaman sizi alırım odaya. İsterseniz bir oda kurun, ikiniz olun, ben tek oynayayım bir
Abi ben senin klanındayım abi.
Çok teşekkür ederim abi.
el.
Abi ben senin klanındayım abi.
Çok teşekkür ederim.
Senin klanındayım.
Beni dinleyebilir misiniz? Beni dinleyin. İsterseniz oda kurun, size bir vs atayım.
Evet.
Bir anımız olsun.
Abi. Abi bunu gidiyor abi.
Tamam abi hemen.
Bunu gidiyor abi.
Hatta şu anda ben kayıttayım. Bunu da YouTube videomda paylaşacağım.
Abi yemin ederim videonu izleyeceğim abi.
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 Tam odayı kurun.
Abi.
Siz ikiniz arkadaş değil misiniz?
Abi. Abi. Abi.
Evet
Arkadaşız abi.
Tamam.
arkadaşım.
M4 oynayalım. M4 oynayalım. Siz ikiniz olun. Ben tek olayım. Tamam mı?
Tamam abi.
Abi bir tane daha gireceğim. Abi. Abi.
Buyurun.
Abi çok büyük takipçinim abi.
Yarım saat sonra boş musun abi? Oynayacağız da biz.
Anlamadım.
Yarım saat sonra oyuna girelim. Hep beraber oynayalım abi. Bak canlı yayını aç abi.
Abi ben oynayacağım. Abi ben oynayacağım vallahi billahi abi. Abi ben oynayacağım seninle.
Cano siz ikiniz olun, ben tek olayım. Hem video çıkaralım size.
Abi ben de geleceğim abi.
Gitme gitme oyundan.
Abi, abi ben Kar98 oynayalım abi.
Gitme oyundan. Gitme.
Kar98.
Tamam, ben de Kar 98 alayım o zaman. Okey mi?
Abi bir şey diyeceğim abi. Şey.
Buyur canım benim.
Arkadaşım da bir tane daha arkadaşım da seni çok izliyor.
O da gelsin.
Onu çağırayım mı?
O da gelsin. Klana girsin.
Tamam abi geliyor geliyor.
Klandan alacağım. Sizi klandan alacağım ama.
Abi bana abi.
Efendim.
Abi. Bana rol açar mısın abi?
Cano şu anlık bir şey yapamıyoruz ama çekilişlerimiz olacak. Takipte kalın.
Abi bak Royal falan boş ver sen sadece bizimle oyun oyna lütfen sadece.
Tamam abi. Ben senin abi.
Tamam Cano. Dediğim gibi VS atalım, ondan sonra ben oyundan çıkacağım.
Abi ben senin tüm videolarını izledim abi neredeyse.
Seni çok seviyorum abi.
Don't know.
Abi seni çok seviyorum.
Eyvallah cansınız ya. Cansınız, yemin ederim cansınız.
Hadi o zaman ben odayı kurayım, sizi çağırayım mı ikinize? Kar 98 oynayayım.
Tamam.
Ben Kar 98 oynayacağım, siz istediğinizi oynayın, sorun değil.
Tamam. Ben M24 olacağım.
Abi. Abi.
Tamam, sorun değil.
K98 yok.
Birisi Kar 98 oynuyorum dedi, o yüzden.
Abi bekle ben de geliyorum abi. Abi Allah rızası için.
Klandan alacağım seni.
Abi.
İkinizi klandan çağıracağım, karşıya geçin.
Bütün videolarda paylaşıyorum abi.
Abi ben de geliyorum abi.
Eyvallah canımsın.
Abi lütfen abi beni de. Abi senin neredesin tüm videoyu izledim. Abi bir şey diyeceğim sana.
Tamamdır Cano, ben sizi odaya çağırıyorum, tamam mı?
Ya, abi bir şey
Gelin.
Tamam.
diyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar gerçekten ben de diyorum klandakiler istek atıyor. Kim diye baktım. Abi beni seven birisi varmış demek ki. <laughs> Odayı kuralım arkadaşlar. Vallahi çok mutlu oldum şu an. İnsanı mutlu eden şeylerden birisi. Şöyle klandan umarım çağırabiliyoruz. Tamam, buydu, bundan buydu galiba. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Kar 98 ile oynayan birisi değilim ama bakalım. Bu kardeşlerim birisi Kar 98 ile oynuyormuş. Duydum, öyle duydum zaten. Bak ben de biraz heyecanlandım. Çünkü gerçekten yani güzel bir girişle beni karşıladılar. Sağ olsunlar, iyi ki varlar. Şöyle bir oyunumuza başlayalım. Normal oynayacağım arkadaşlar. Ne salacağım ne bir şey. İki kişiler zaten. Umarım alırlar beni.
Team match, let's go.
I need a weapon.
Zaten Kar 98 tek atmıyor diye biliyorum.
First point for the red team.
Helal olsun sana. Güzel oynuyor maşallah.
Target down. Reloading. Cover me. Kill. Reloading.
Özür dilerim. Güzel oynuyor. Gerçekten Deat çok güzel oynuyor. Maşallah. Deat gerçekten çok güzel oynuyor.
Expired.
Abi neredesin? Abi ne biçim oynuyorsun?
Yok ya, sakinim canım.
Cover me!
Dedim.
Expired!
Bir saniye.
Tamam. Hadi vur beni. <laughs> Canımsınız ya. Vur. Vur vur beni vur. Sen vur bir kere. Yumruk atıyorsun bana.
Target down! Reloading!
Deyat vurursun beni Deyat. Helal olsun Deyat. Gerçekten çok güzel oynuyorsun Kar 98.
Clear!
Ne biçim oynuyor? Ay
Cover me! Dead!
Oo, çok iyi oynuyor.
Reloading!
Güzel, eline sağlık. Çok iyisin.
Abi.
Expired! Nice shot! Cover me!
Uy, çok iyi vurdu.
Target down! Dead! Reloading!
Helal olsun.
Abi.
Efendim?
Abi. Yok mu? Gerçekten de yok mu?
Nice shot! Kill! Cover me!
Bence var abi.
Reloading!
Abi.
Dead.
Hemen bize söyle sen maçtan önce.
Nice shot.
Aa.
Cover me.
Abi.
Valla bir şey demeye çalışıyorlar galiba, ben duyamıyorum.
Expired.
Evet abi. Abi sen bizle.
Güzel vurdu. Helal olsun.
Evet.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
No mercy.
Ay, kalkacaktım.
Reloading.
Helal sana. <laughs>
Abi sen ne desene abi.
The blue team is in
Expired.
Oha!
the lead.
Cover me. Dead. Kill. Reloading.
Oha! Adam bütün maçı alıyor.
Cover me. Clear.
Helal olsun maşallah.
Expired. No mercy.
Aa!
<laughs> Tepkileri çok iyi değil mi arkadaşlar?
Reloading.
Tepkileri gerçekten çok iyi.
Abi abi.
Kill.
Vurdum abi.
Çok özür dilerim.
Ne oldu?
Geliyorum ben.
Ne oldu?
Sayılmıyor. Sen durduğunda seni vurdum ya, arkadaşım da o demişti. O yüzden 19 değiliz. 18 sayılmıyor. Seni AFK gibi sen vurdum. Çok özür diliyorum. Biz 18'den devam edelim.
Sorun değil, sorun değil, sorun değil. Oynayın, oynayın, sorun değil. Ben bu videoyu paylaşacağım.
Abi bir şey diyeceğim abi.
Haberiniz olsun. Buyur canım benim.
Abi bir şey diyeceğim sana.
Tamam abicim.
Şimdi bir dakika bir saniye abi.
Cover me.
Eyvallah. Söyleyin de oyunumuza bakalım sonra. Gideceğim ben.
Abi ben sana arada böyle istek atıyorum.
Bunlar nedir?
Bazen açmıyorum, müsait olmuyorum galiba.
Yayın mı?
Yok yok. Bu maçtan önce bir iki hafta önce ben sana bayağı bir istek atmıştım. Ya meşgul ya da yani.
He, müsait olmuyorum o zamanlar. TikTok'ta da yayın yapıyorum ya ben. O yüzden.
Aa, abi senin bütün videolarına kalp atıyorum.
Eyvallah canımsınız gerçekten.
Evet ben yorum.
Hadi oynayalım, ondan sonra ben gideceğim. Anımız olsun diye oynadım sizle. Vallahi bak sizleri sevdim ben.
Tamam.
Hadi.
Ben de sana sevdim abi.
Abi bunları
Başla başla.
Abi başlayalım. Başlayalım.
Hadi vurun başlayalım. Tamam.
abi
Nice shot.
abi
Target down. Reloading.
abi
Oo.
abi
Kill.
The red team doesn't have a lot of time left.
helal abi.
Expired. Cover me. Target down. Reloading. Blue team victory.
Marked a location.
Arkadaşlar gerçekten bu kardeşlerimle oynadım ve ben de çok mutlu oldum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Dediğim gibi her gün saat akşam 8'de yeni video geliyor. Beklemede kalırsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.